Oynuyor arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapıyoruz. Arkadaşlar abi videonun sonunda bebekliğini göster demişsiniz. Göstereceğim. Şimdi arkadaşlar size birazcık göstermek istiyorum şunlardan.
Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle facecam'siz bir video ile karşınızda.
Evet arkadaşlar, abi nerede doğdun demişsiniz. Nerede doğdun demişsiniz. Arkadaşlar Karaman'da doğdum. Arkadaşlar başka bir şeye geçelim şimdi. Başka bir şeye geçelim. Şuna bir sürü yorum yani en fazla yorum alan bu. Bak benim benim şeyimi almışlar. Profilimi falan almışlar. Soyadım Kulaksız. İsmin ne demişler? Demiş, benim ismim Umut arkadaşlar. Benim ismim Umut. Abi hangi takımsın demişsiniz. Arkadaşlar Galatasaraylıyım. Galatasaraylıyım. Öbür videomda da göstermiştim. İki kere yazmış bir de. <laughs> Abi ya. Arkadaşlar başka arkadaşlar yani bu kadar. Arkadaşlar yani şimdi videomuzun sonuna gelsek iyi olacak. Ben bu kaydı kontrol edip geliyorum. Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar ben bu YouTuber'ım. Bunu siz de biliyorsunuz. Videomuzun az sonra sonuna geleceğiz. Birazdan sonuna geleceğiz videomuzun. Arkadaşlar bu benim. Bu benim küçüklüğüm arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.